Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evet tulumba tatlımızı görüyorsunuz. Ve bunu yani ihtiyacı olana, isteyene, mahalle çocuklarına, çöpçülere veya onlara vereceğiz. Evet, bu bu arada ilk videomuz kanalımızın.
O yüzden ona o yüzden tulumba. Çok az.
Arkadaşlar paramız yoktu. O yüzden buna kadar yetti paramız.
Arkadaşlar maddi durumumuz çok az. Kameramız bile General beş.
Bize de böyle bir video.
Kameramız bile General
Daha kameramız
Yani bize biraz destek çıkarsanız seviniriz.
Ne?
Like, like'ları bekliyoruz sizden.
Ve aboneler. Şimdi e, devam edelim videoya.
Evet, çıkalım.
Bisikletlerle gidelim mi? Devam edelim mi bisikletlerle?
Bence yine sokakları arayalım. Sokakları arayalım, burada ne bulacağız?
Burada fakir yok oğlum, sitede yaşıyoruz.
O zaman yürüyerek.
Yürüyerek mi?
Ya yürüyerek olmaz, ver şunu bana.
Arkadaşlar şimdi kısa bir kesinti.
Evet arkadaşlar, şimdi bisikletlerle devam edeceğiz.
Evet, evet.
Sitede için bulamadık. Buradan bitenler.
Çınar üç, iki, hadi. Başlıyoruz.
Maddi durumumuz olmadığı için General Mobil G beş ile çekiyoruz kameramızı. Evet. Açtı kapıyı arkadaşımız.
Nereye gideceğiz? Hadi hadi. Lan araba geliyor.
Gelin sizin okulun oraya inelim.
Nereye okula gidiyoruz?
Ne?
Okula gidiyoruz. Şuraya doğru açacağız.
Kanka ileriye doğru gidelim. İleriye doğru gidelim. Aa, ne, ne yapıyorsun lan?
Araba geliyor.
Gelin şunlara soralım.
Video açık mı? Ha, video açık mı?
Hı hı. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an
Ya gelin şuraya da.
durum vereceğiz bunlara.
Oğlum gelin de şuraya.
YouTube. YouTube.
YouTube videosu.
Kaç kişisiniz? Kaç kişisiniz? Kaç? Tulumba tatlısı vereceğiz ona göre.
Ne?
Tulumba tatlısı.
Tam dört kişiyiz ver lan.
Tamam getir. Kim? Al.
Bende bende.
Beş tane, beş tane var içinde.
Beleş mi?
Evet beleş.
Ve evet.
Uuu, bir, iki, üç, dört.
Basınca baş.